Yine Yavuz on dörtteyiz. Yavuz on dördün on dörtlü sınıfında piyasadaki en küçük üyesi.
Ee, Yavuz on dört L V olarak tungsten kaplama olarak geçen bir tabancamızdır.
Evet.
Ee, bunda da düz tetik kullanılmıştır. Xtrem'deki gibi. Yine
Tetiği bir görelim abi ben şöyle. O tetik hassasiyeti boşluğu olmasın diye direkt çektiğimiz anda evet, atışı hazır.
evet, şarjör emniyetini ortadan kaldırmıştır. Türkiye'nin en hafif e, çelik tabancasıdır. altı yüz on gram ağırlığı vardır. Yine şarjör kapasitesi e, on beş artı birdir. Dolayısıyla e, taşımaya yönelik ve atışa yönelik güzel küçük bir tabancadır.
Neredeyse polimer ağırlığında bir tabanca.
Evet, polimer ağırlığında bir tabancadır.
Yine namlusu çelik, gövdesi çelik.
Namlu çelik, kapak çelik, e, gövdesi alüminyum, kapak çelik, gövde alüminyum. Dolayısıyla hafifliği de buradan kaynaklanmaktadır.
Evet. Normal bir yine arkasında spor atışlar için kunduz kuyruğu var.
Kunduz kuyruğu vardır. Şahlanmayı önleyecek veya kap-, double atışlarda daha e, kolay hedefi bulmak için sağlayacağı bir e, kunduz kuyruğu mevcuttur.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Var. Bir de ben şöyle elimde bir hemen tam net göstereyim onu. Bu en küçük hacat. Çivi de şakarsınız hiçbir şey olmazsa.